Merhaba, sizlere bu videoda Binance Wallet'a bir N F T gönderildiğinde bu N F T'yi göremiyorsak bununla ilgili ne yapabiliriz? N F T'yi nasıl görebiliriz? Nasıl hareket ettirebiliriz? Başka bir yere gönderebiliriz? E, bununla ilgili bir video olacak. E, bunun için, e, Binance Wallet eklentisini kurduğunuzu varsayıyorum, e, bu işlem için. Binance Wallet'ı açmamız gerekiyor. İşte size şifre soracak. Ben hazır olarak açmıştım. Şimdi Binance Wallet açtığınızda şurada üç tane nokta var. Burada özel anahtarı dışa aktar diye bir kısım var. Buna tıkladığınızda size böyle bir otuz kırk haneli bir kod verecek. Buna tıklayıp oradaki kodu kopyalamanız lazım. Daha sonra MetaMask'ı açıyorsunuz. MetaMask üzerinden N F T'yi kontrol edebileceksiniz. Şöyle açtık. Şöyle üç tane, e, nokta kısmına tıkladık. Hesap detayları. Pardon. Şuradan logoyu tıklıyoruz. Sonra hesap al kısmına tıklıyorsunuz. Orada kopyaladığınız özel anahtarı buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra buraya al dediğinizde işlem başarılı diyor. Tamamını düzgün bir şekilde kopyaladıysanız, e, kaydediyor ve zaten direkt şu anki ekrandaki gibi size ikinci hesabı açıyor. Şöyle göstereyim. Bu benim ilk ana hesap. Bu da, e, Binance Wallet'tan çektiğim alındı diye yazan ikinci hesap. Burada da, e, bununla, buradaki alan gözüküyor zaten. Hatta mesela diyeceksiniz ki buradaki şeyde işte diğer wallet'ta Binance B N B parası gözüküyordu. Burada niye gözükmüyor? Buradaki şeyi de Smart Chain'e çektiğinizde, oradaki ağı eklediğinizde bakın aynı para burada da var. Diğerinde de var miktar. E, o yüzden hiçbir fark yok. Direkt eklemiş oluyorsunuz. Şimdi şöyle bir detay var. E, MetaMask'ın N F T, e, desteği henüz tarayıcılarda yok. Burada gözükmüyor. Bunun için de sizler, sizler için MetaMask'ın mobil uygulaması ile ilgili ekran görüntüleri çektim. Direkt oradan video kaydı yapamıyorum çünkü ekran kayıt cihazlarını engelliyor. İçinde işte kripto ile ilgili olduğu şeyler için, parasal şeyler olduğu için, cüzdan adresiniz gözüktüğü için engelliyor, izin vermiyor. Şimdi şöyle fotoğraflarımız var. Bu MetaMask'ın direkt görüntüsü. Şöyle ilk sizi böyle bir ekran karşılıyor. Ee, bu ekranı açtığınızda şuradaki üç, e, çizgiye tıklıyorsunuz. Şuradaki account kısmına, şuradaki logoya veya şuradaki account'a tıklıyorsunuz. Daha sonra onu da tıkladığınızda size böyle bir ekran geliyor. Sizde bir tane yazı yer alacaktır başka eklediğiniz olmazsa. Burada da Import an Account kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra oradaki alanda da zaten yine az önceki MetaMask'ta yaptığımız gibi özel anahtarı girme alanı çıkacak. Oradaki kodu kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda buradaki MetaMask'a da eklenmiş olacak. Daha sonra MetaMask'ın ana sayfasına geldiğinizde şurada gördüğünüz gibi N F T's kısmı var. Buradaki N F T's kısmından N F T sizin cüzdanınıza geldiyse zaten Binance Wallet'u Me-, MetaMask'a eklemiş olduk, entegre ettik. Yani Binance Wallet'u MetaMask üzerinden açmış olduk oradaki hesabı ekleyerek. Buradaki N F T's kısmından da N F T'lerinizi kontrol edebilirsiniz. Eğer ki ödül dağıtımları olduysa, ödüller geldiyse bu şekilde siz de kontrol edebilirsiniz. Orada N F T's Auto Detect diye bir şeyler çıkıyor, böyle pop-up'lar. İşte OpenSea platformları tarafından otomatik, e, algılansın şeklinde. Oradaki ayarları da açabilirsiniz. Hani bir gözükmeme durumunda. Ama ödül dağıtımı olduysa buradaki N F T'ler kısmından oradaki ilgili N F T'nin gelmesini bekleyeceğiz.
E, işlemler bu kadar. Entegre etmek, Binance Wallet'ı MetaMask'ı ve N F T'lerinizi görebilmek bu şekilde. N F T'yi de gördükten sonra muhtemelen orada zaten tıkladığınızda N F T'yi gönder gibi seçenekler olacaktır. İlgili adreslere göndermeyi tercih edebilirsiniz. E, cüzdan adresleri vesaire ilgili kodları yazarak oradan da N F T transferi yapabilirsiniz. E, bu işlemleri yapmak bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.